Gel buraya. Otur. Bekle. Gel buraya. Otur. Hayır, gel buraya otur. Şşt, otur. Bekle. Hayır, bekle. Hayır, otur. Ares. Şşt, otur. Otur. Hayır, otur. Bekle. Bekle oğlum. Gel buraya. Gel. Geldin mi? Bak bak bak. Otur. Otur, hayır. Otur. Aferin oğluma. Aferin. Dur. Yat bakalım. Yat. Dişlerini göster bakalım. Göster dişlerini. Dur dur. Dur lan. Bak. <laughs> Elimi yeme, dişlerini göstereceğiz sadece. Aç ağzını, aç ağzını aç, dişlerine bakacağım. Çürük var mı? Dur. Lan. <laughs> Ares bir dur, bir dur. <laughs> Sakin ol. Tamam, sakin ol, tamam. Tamam. Patronsun, tamam. Şşt, hayır. Gel buraya gel. Gel buraya koş. Tut, tut, tut. Tut, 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 yakala. Gel buraya. Otur. Otur. Şşt, Ares buraya gel. Hayır, buraya gel çabuk. Su içmeye gitti. Tamam gel hadi, yeter içtiğin. Ares. Gel buraya. Şşt, buraya gel. Şşt. Otur. Otur oğlum. Ares bana bak. Şşt, buraya gel. Otur. Aferin. Bekle. Akıllı köpek. Gel buraya. Buraya gel.